Merhabalar, Koç Topluluğu Spor Kulübü YouTube kanalına başta çocuklarımız olmak üzere hepiniz hoş geldiniz. Ben FIDE Ustası Esat Bağlan. Bugün sizlerle orta seviye grubuyla birlikte İtalyan açılışının genel fikirlerini inceleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca Koç Topluluğu Spor Kulübü YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Videolarla ilgili merak ettiklerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Size bunlarla ilgili hızlı bir şekilde geri dönüş yapacağız. Toplamda 24 tane videodan oluşan eğitici bir video serisi hazırlıyoruz. Bu video serimiz bittikten sonra da düzenleyeceğimiz turnuvaya tüm çocuklarımızı davet ediyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde bugünkü dersimize başlayabiliriz. İtalyan açılışını hem beyaz hem siyah taşlarla öğrenmeye çalışacağız. Her iki tarafın da fikirlerini inceleyeceğiz. Ve çok eski yıllardan itibaren günümüze kadar gelen ve üst düzey oyuncuların da tercih ettiği açılışlardan biri. İsterseniz hızlı bir şekilde hamleleriyle birlikte bakmaya başlayalım. E4 hamlesiyle başlıyor beyazlar oyuna. E5, at F3, at C6 ve fil C4 hamlesiyle beyazların İtalyan açılışını tercih ettiğini görebiliyoruz. Fil C4 hamlesi tabii ki oyun başında en zayıf olan piyona bir baskı yapıyor. F7 piyonu çünkü sadece şah tarafından kontrol edilebiliyor bu piyon. Fil C4 hamlesi iyi bir çapraz üzerine yerleşiyor fil ve tabii ki ilerleyen zamanlarda belki de at G5 hamlesiyle de F7 piyonuna bir kere daha baskı yapabildiğini beyazların görebiliriz. Fil C4 hamlesine en fazla oynanan hamlelerden bir tanesi fil C5 hamlesi ve tabii ki siyahlar da bu şekilde gelişime devam edebilir. Eğer siyahlar H6 hamlesini tercih ederse at G5 fikrini engelleyebilmek adına bu çok iyi bir hamle olmayacak çünkü açılış kısmında çok fazla piyon hamlesi yapmak istemiyoruz. Burada siyahlar açılışın temel prensiplerine uymuyor ve gelişimde biraz daha geri kalacak bu hamle yüzünden. Tabii ki H6 hamlesine beyazlar hızlı bir şekilde C3 ve D4 oynayarak merkeze piyonlarını ilerletebilir. Tabii ki kısa rok atarak da gelişimini de tamamlayacaktır. Bu yüzden bu hamleyi tercih etmeyeceğiz siyahlarla da. Fil C5 hamlesi gayet mantıklı bir hamle. Fil C5 hamlesinde beyazların en fazla tercih ettiği hamlelerden bir tanesi C3 hamlesi. Tabii ki C3'ün fikirlerinden bir tanesi D4 oynayarak güçlü bir merkez elleri oluşturabilmek ve merkezi ele geçirmek. C3 hamlesinden sonra at F6 gelişime devam ediyor siyahlar ve tabii ki E4 piyonunda da bir baskı var. D4 beyazlar fikrine devam etsin ve merkezi ele geçirmeye çalışsın. E çarpı D4 tabii ki C çarpı D4 ve artık güçlü merkez elleri oluştu beyazlar adına. Burada siyahların tek bir hamlesi var.
Fil B4 şah çekerek bir zaman kazanması gerekiyor. Tehdit yaratarak taşını kaçması gerekiyor. Eğer fil B6 oynayarak filini kaçmaya çalışsaydı burada neler olacaktı? Fil B6 hamlesinden sonra beyazların merkez piyonlarının çok kuvvetli kaldığını görebiliyoruz. Çok önemli ve kritik kareler kontrol ediyor. Ve en önemlisi de bu piyonlar ilerleyerek rakibin merkeze yakın çıkmış taşlarını daha kötü noktalara yollamaya çalışabilir bu piyonlar sayesinde beyazlar. Ve burada gerçekten beyazlar bu merkez piyonlarından dolayı çok daha iyi ve etkili bir konumda olacaktı. O yüzden siyahların kesinlikle burada fil B4 oynayarak, şah çekerek, tehdit yaratarak kaçtığı için taşını zaman kazanması gerekiyordu. Fil B4 hamlesinde iki tane hamle var. Burada bir gambit de öğreneceğiz sizlerle. Möller gambitini göreceğiz. Ama öncesinde biraz daha sakin bir varyant göstereyim size. Bu varyant da tercih edilen hamlelerden bir tanesi. Tabii ki fil D2 hamlesiyle şah çekiş hamlesini engelleme hamlesinden bahsediyordum. Fil çarpı D2 en mantıklı hamlelerden bir tanesi. At B D2 alınınca da burada isterseniz siyah taşları önümüze alalım ve siyahlar tarafından konumu biraz değerlendirelim. Taşlarımızı oyuna çıktık siyahlar olarak ve tabii ki bir hamle sonrasında da kısa rok atarak gelişimimizi tamamlamak istiyoruz. Ama öncesinde yapmam gereken bir şey var. Beyazların merkezinin çok kuvvetli olduğundan bahsedebiliriz. Ve bu piyonlar ilerleyen zamanlarda hareketlenerek siyahların atlarını rahatsız edecek. Burada kesinlikle siyahların öncesinde merkez problemini çözmesi gerekiyor. Ve tabii ki bunu da D5 hamlesiyle yapması lazım. Burada siyahların tek hamlesi olduğunu söyleyebilirim bu hamle. D5 hamlesinden sonra E çarpı D5 alınırsa at çarpı D5 ve tabii ki devamında kısa rok, kale E8, fil F5 ya da fil G4 gibi hamlelerle de gelişimini tamamlayabilir siyahlar ve her iki taraf adına da eşit şansların olduğu bir konuma ulaşılır. Fil D2 hamlesi böyleydi. Biraz daha sakin bir hamleydi fil D2 hamlesi. Şimdi at C3 hamlesiyle bir gambit görelim. Gambit'in de genel özelliklerinden bir tanesi beyazlar burada piyon feda ederek ya da piyonlar feda ederek ilerleyen zamanlarda iki tane bile piyon feda ettiğini görebiliriz beyazların. Genel olarak taşlar feda edecek ve karşılığında gelişim üstünlükleri elde etmeye çalışacak. At C3 hamlesiyle birlikte ilk olarak beyazların E4 piyonunu feda ettiğini görebiliyoruz. Çünkü at çarpı E4 hamlesine beyazlar at çarpı E4 alamıyor. Çünkü C3'teki atın açmazlı olduğunu görebiliyoruz. At C3 hamlesine tabii ki siyahlar at çarpı E4 oynayarak bu gambiti kabul etmişler. At çarpı E4 hamlesini kısa rok, bir piyon fedası daha yapıyor burada beyazlar. Tabii ki Örneğin herhangi bir değişimden sonra fil C3 ya da at çarpı C3 hamlelerinden sonra BC3 alınacağı için bir kere daha B piyonunu da feda ettiğini görebiliyoruz burada beyazların. Buradaki tek doğru hamle var siyahlar adına fil çarpı C3 hamlesi. Ama biz ilk olarak at çarpı C3 hamlesiyle bu piyon fedası kabul edilseydi neler olurdu bunu inceleyelim. Bu yanlış olan bir hamleydi. B çarpı C3 alacak burada beyazlar. Fil çarpı C3'e de kaleyi tehdit etmesine rağmen siyahların açıkçası bununla çok ilgilenmeyecek beyazlar. Gelişim avantajını kullanabilmek adına rakip şahın hala merkezde olması durumundan faydalanabilmek adına burada çok daha etkili bir hamle yapacak. Tabii ki kale B1 oynayarak oyuna devam edebilirdi. Ama kale B1 hamlesi gerçekten çok yavaş bir hamle olurdu. Çünkü kale B1 ve siyahlar herhalde kısa rok attıktan sonra hiçbir problemi olmayacak bu konumda. Bu yüzden kale B1 gibi yavaş bir hamle yapmak yerine burada daha tehditkar hamlelere başvurmamız gerekiyor. Unutmayalım, gelişim olarak öndeyiz. Şahımızla alakalı hiçbir problem yok ve rakip şah merkezde. Demek ki merkezde kalan şah biraz daha baskı arttırmamız gerekiyor burada. Tabii ki ilk aklıma gelmesi gereken hamle de vezir B3 hamlesi. F7 piyonunun zayıf olmasından bahsetmiştik. Hemen bir batarya kurduk ve F7 piyonuna baskıyı arttırdık. Bir yandan da tabii ki C3'teki fili de tehdit ediyorum. Tabii ki bunu yaparken de kaleyi feda ettim. Ama dediğim gibi gambitlerin genel özelliği taşlar feda ederek gelişim üstünlüklerinden faydalanmaya çalışacağız. Fil çarpı A1 burada artık zorunluluktan yapılmış bir hamle. Bu fedayı kabul etmesi gerekiyor siyahların. Ama tabii ki sonuç değişmeyecek. Yani birkaç hamle içerisinde beyazların kazanç bir konum elde ettiğini görebiliriz. Bu zehirli bir kaleydi. Alınmaması gerekiyor. Ama fil çarpı A1 hamlesine fil çarpı F7 artık şahın iyice zayıfladığını görebiliyoruz. Şah F8 oynanması gereken tek hamle ve artık fil G5. Fil G5 hamlesiyle de bir kere daha tehdit yaratarak beyazlar taşın oyuna çıkıyor. Ve tabii ki veziri de tehdit ediyor. Etkili bir yerden taşın oyuna çıkıyor. Fil G5 hamlesine tek bir hamlesi var siyahların. At E7 hamlesi. Tabii ki vezirin neredeyse mat olduğunu da görebiliyoruz burada. Siyah vezir hiçbir yere hareket edemiyor. At E7 hamlesine de artık konumu bir kere daha bakacak olursak H8'deki kale hiçbir yere oynamıyor. E7'deki at aynı şekilde çünkü açmaz da arkadaki vezir boşta olacak. Şah hiçbir yere oynamıyor. Vezir, fil ve kale gerçekten siyahların çok zor bir konumda olduğunu söyleyebilirim burada. Beyazların taşları çok aktif. Rakibin şah ile ilgili ciddi bir problem var. Ve bu konumda gerçekten kale feda etmesine rağmen maddi üstünlüklerde geride olmasına rağmen beyazlar çok daha etkili bir konumda. Tabii ki at E7 hamlesine de burada kale çarpı A1 almakla uğraşmayan beyazlar zaman kaybetmek istemiyor. Daha tehditkar tehdit oluşturabileceği hamleler yapmak istiyor burada. Tabii ki en siyahlar adına problem yaratacak hamlelerden bir tanesi. Bu konumda da At E5 hamlesi ve at E5 hamlesinden sonra bence gerçekten kazancı çok yakın bir konumda beyazlar ve siyahların bu konumu savunması çok zor görünüyor. Örneğin fil G6 ve sonrasında vezir F7 ile bir mat tehdidi olabilir beyazlar adına. Vezir F3 sonrasında F hattını kullanarak bir tehdit yaratabilir. Gerçekten siyahlar kale önde olmasına rağmen bu konumu savunamıyor ve beyazların birkaç hamle içerisinde de oyunu kazanacağını söyleyebilirim. Bizim için buraya kadar bilmemiz yeterli olacaktır. At çarpı C3 hamlesi ile ilgili bunu söyleyebilirim. Oyunlarımızda dikkat edelim. At çarpı C3 hamlesini yapmamaya çalışalım. Biz daha doğru olan fil çarpı C3 hamlesine geri dönüş yapalım. Fil çarpı C3 hamlesine beyazların atağını devam ettirebilmek adına tek bir hamlesi var. D5 hamlesi. Tabii ki B çarpı C3 ilk akla gelen hamle ama bu B çarpı C3 hamlesi beyazlara ciddi yarar sağlamayacaktı. Çünkü D5 hamlesinden sonra siyahlar hem fili tehdit edebilir hem de atının konumunu sağlamlaştırabilirdi. Ve bir piyon öne geçecekti. Bir hamle sonra da rok atmayı deneyebilir. Rok attıktan sonra da şah ile ilgili herhangi bir problem olmayacağı için bu konumda herhangi bir beyazlar adına avantajdan bahsedemeyiz. Piyonun karşılığında güzel bir inisiyatif yok. D5 hamlesine geri dönelim. Tabii ki D5 hamlesine artık bu filin F6'ya kaçması gerekiyor. Ve tabii ki kale E1. Kale E1 hamlesinden sonra E4'teki atı açmazı aldık. E8'de şah olduğu için bu at hiçbir yere hareket edemiyor. Siyahlar adına en mantıklı hamlelerden bir tanesi at E7 hamlesi. E hattını kapatmaya çalışıyor burada siyahlar. Tabii ki kale çarpı E4 ve D6. Siyahlar kısa rok atmakta acele etmiyor. D6 hamlesinden sonra filini F5'e tehdit yaratarak oyuna katılabilir. Bunu planlıyor. D6 hamlesine fil G5. Bu da etkili hamlelerden bir tanesi. Çünkü fil çarpı G5 ve at çarpı G5 hamlelerinden sonra atını çok etkin bir noktaya getiriyor beyazlar. Burada siyahların en mantıklı hamlelerinden bir tanesi H6 oynayarak bu atı biraz rahatsız etmeye çalışmak. Çünkü eğer kısa rok atılırsa burada beyazlar adına at çarpı H7 gibi bir feda düşünülebilir. Çünkü şahla alınınca vezir H5 ve sonrasında kale H4 gibi hamlelerle ciddi tehditler yaratabilir burada beyazlar. O yüzden siyahların acele etmemesi ve öncesinde H6 oynayarak bu atı rahatsız etmeye çalışması lazım. H6 hamlesinde burada beyazlar atını kaçmak zorunda değil ve daha büyük bir tehdit olan vezir E2 hamlesini tercih edebilir. Vezir E2 hamlesiyle G5'teki atı Evet, kaçmadık. Rakibimiz bu atı alabiliyor. Peki H çarpı G5 alırsa burada nasıl devam edeceğiz? Burada isterseniz videoyu durdurup birazcık düşünebilirsiniz. Beyazların atağını nasıl devam ettireceğini bulmaya çalışabilirsiniz. Hamleyi ve fikri de merak edenler için tabii ki artık oyuna girmemiş son taşında E1'e gelerek burada çok ciddi bir tehdit yaratmaya çalışabilir beyazlar. E1'deki kale, E2'deki vezir ve E4'teki kale ile birlikte E hattında ciddi bir tehdit oluşturuyor. Ve kale çarpı E7 ile de feda ettiği taşı da geri almak istiyor. Burada şimdi siyahlar tarafını alacağız ve siyahların gerçekten tek savunma fikri var. Satrançta atak yapmak daha kolay ama savunma yapmak da bir o kadar zor duruma geliyor. Burada da savunma yapan taraf olarak siyahların bu fikrini bulmaya çalışalım. İsterseniz yine videoyu durdurup birazcık düşünebilirsiniz. Burada siyahların kesinlikle E hattını kapatması lazım. E hattını kapatmazsa rakip kale çarpı E7 alabilirse siyahlar gerçekten çok zor bir konumda olacak. Bu yüzden zaten taş da önde olduğu için siyahların ilk olarak fil E6 oynaması ve bu fili, bu taşı geri vermesi gerekiyor. D çarpı E6 alındığında da F6 oynayarak artık tamamen E hattının kapalı olduğunu görebiliyoruz. E7'de çok önemli bir taş var. Rakibin geçer piyonunu bloke ediyor. Geçer piyonlarla alakalı en önemli kurallardan bir tanesi bloke edilmesiydi. Burada da at zaten bu görevi tamamlıyor. Tabii ki ilerleyen zamanlarda siyahlar kısa rok atmayacak çünkü şah kanadı biraz dağıldığını söyleyebiliriz. Uzun rok atmayı deneyecek. Peki bunu nasıl yapacak siyahlar? C6 ve vezir A5 ya da vezir B6 hamleleriyle vezirini oyuna dahil ettikten sonra uzun rok hamlesini tercih edebilir. Buraya kadar bilmemiz bizim için yeterli. Bu çok tehlikeli bir varyant her iki taraf için de. Oynaması da bence bir o kadar keyifli. Beyazlar üst üste taşlar feda ederken siyahlar bu taş fedalarını kabul edip sonrasında savunma yaparak üstün bir konum elde etmeye çalışacak. Siz de İtalyan açılışında bu fikirleri kullanmaya çalışabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Derse katılımınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde orta seviye grubuyla birlikte İspanyol açılışını ve bu açılışın temel fikirlerini inceleyeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca Koç Topluluğu Spor Kulübü YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Videolarla ilgili merak ettiklerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Size bunlarla ilgili hızlı bir şekilde geri dönüş yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.